Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Telegram grubumuza kayıt olabilirsiniz buradan. Ensari ile Borsa Gündemi diye yazdığınızda karşınıza çıkıyor. 3483 arkadaşımız burada, gün içerisinde bilgisayarla yapıyoruz Hasan Hocam'la birlikte. Halka arzlarla alakalı vesaire, borsayla alakalı kanalımıza da abone olabilirsiniz. Bizleri Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz Ensari Yer diye aratınca. Şimdi bu halka arzlarla alakalı biraz konuşalım. Arkadaşlar biliyorsunuz CV veya CW Enerji diye tabir ettiğimiz şirketin halka arzı oldu ve Big Chef Gıda'nın da halka arzı oldu arkadaşlar. Bugün Big Chef gün içerisinde açıp tavan bozduğunu gördük hep birlikte. Bunlarla alakalı size gün içi bilgiseller sunacağım. Biraz arkadaşlar son zamanlarda böyle halka arzlarla alakalı çok ciddi katılımlar olduktan sonra ve şu belirsizlik dönemindeyiz, özellikle seçim dönemi. İnsanlar tavandan çok fazla almak istemiyor balinalar ve bu lotlar tavana yazılmayıp kolay bir şekilde silinebiliyor. Gün içerisinde Big Chef'te arkadaşlar yüksek lotlar olmasına rağmen şöyle toparladıktan sonra tekrar tavana vurduktan sonra gün içerisinde 800 bin lotları gördük. Ardından 1 milyon 200 binleri ve kapanışta 6 milyon lotla kapattı. Yani bu şu demek oluyor. Balinalar istediği lotu istediği rakama yazıp istediği zaman istediği lotu satın alabiliyor arkadaşlar. O yüzden halka arzlarda lütfen zincir emir girmenizi öneriyorum. Yani stop loss'unuzu kurun arkadaşlar. Tavanı bozduktan sonra örnek veriyorum. Risk almak istemiyorsanız bu şekilde satabilirsiniz. Ama risk almak istiyorsanız tabii orası ayrı bir konu. Onun için de tabana doğru giderse şayet tabana yakın, işte örnek veriyorum %5 zararı göze alırsınız. Eksi 5'te pozisyonunuzu kapatırsınız arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu şekilde strateji izleyin. Yoksa sıkıntı olabilir. Çünkü çok ciddi boyutta katılımlar var halka arza. Evet, biz konumuza dönelim. 6 milyon lotla tavan kapattı. Genel olarak arkadaşlar 6 milyon lot tavanda varsa bir sonraki günde tavan olması beklenir Big Chef için konuşacak olursam. Ama olmayabilir. Çünkü buradaki lotlar eklenip silinebiliyor. O yüzden sadece şuradaki rakama bakacak olursak bu bizi yanıltabilir. Altını çiziyorum. Tavan olma ihtimali yarın da var. Ama bu rakam silinirse tavan olmaz arkadaşlar. Onu belirteyim. Alan satanlara bakacak olursam Şeker Yatırım Big Chef'te 760 bin lot almış. Genelde Şeker Yatırım ve A1 Kapital tahtada böyle gördüğünde arkadaşlar ufak karı boşaltıyorlar. Onun altını çizeyim. 760 bin lot almış Şeker. Halk 343 bin, A1 Kapital 215 bin, Osmanlı 101 bin, Meksa 101 bin, Vakıf 81 bin şeklinde bir tablo var. Ha, bunlar bugün aldığı lotları hemen boşalttığında satabilir mi? Satsa bile o tavanda gördüğünüz 6 milyon lot yarın aynı şekilde kalırsa bozmaz arkadaşlar. Ama o yazılan 6 milyon lot fake lotlarsa, yani balina istediği zaman yazıp silebildiği lotlarsa o zaman bilginiz olsun, bir yere stop loss koyun. Mesela bugünün tavanına 24.74'e stop loss'unuzu kurun, örnek veriyorum. Yani en kötü %10 karlı çıkarsınız.
Ha bir de şöyle bir söylemde bulunan arkadaşlar var. Yani bir gün, 3 gün tavan olacaksa neden satıldı? Ya arkadaşlar kimsenin düşüncesine karışamayız. Herkes istediği şekilde alıp satabilir sevgili arkadaşlar. Burası serbest bir piyasa. Ha, söylediğiniz mantıklı mı? Evet mantıklı. Ama insanlara benim şahsi tavsiyem iyi bir beklentisi yoksa arkadaşlar ben bozduktan sonra şayet satıyorum. Ama iyi bir beklentisi varsa şirketin, enerji şirketidir, iyi çalışmalar yapıyordur, argeler yapıyordur. O zaman ben satmıyorum arkadaşlar kolay kolay. Evet bu da satan arkadaşlar. Ziraat satmış. Yapı Kredi, Garanti, Deniz, Ünlü, AK, QNB Finans Bank'tan da satımlar olmuş. 931, 337, 214, 191, 176, 154 şeklinde bir sıralama var. Big Chef takasına baktığımızda arkadaşlar emeklilik fonlarında 4 milyona yakın lot var. Yani emeklilik fonlarında yüksek lot olunca emeklilik fonları satmak istediğinde bir aracı kurum üzerinden bunları satıyorlar. O aracı kurum boşaltıp istediği zaman arkadaşlar tavanı da bozabiliyor. Tamam mı? Genel olarak ama emeklilik fonları, yatırım fonları uzun vadeli taşımak amacıyla alıyor. Evet bu şekilde bir bilgilendirme de yapmış olduk. Yani kısacası yarın tavan da olabilir, olmayabilir. Siz sadece zincir emrinizi her zaman hazır tutun. CW Enerji'ye geldiğimiz zaman ise arkadaşlar CW Enerji'de bakın 108,5 kademesi önemli bir kademe. 2 milyon lot yazılmış buraya arkadaşlar destek olarak görüyorsunuz değil mi? 108 lira 50 kuruştan zaten halka arz edilmişti. O seviyelerin altına düşmesin diye halka arz seviyesinin buraya 2 milyon lot yazıldığı gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bunu bir balina veya işte şayet halka arz sürecinde önemli taahhütlerden piyasa yapıcılığı bir taahhüt altına alınmışsa bunu o kurum da yazmış olabilir. Evet görüldüğü kadarıyla ancak bu şekilde. Bunun alan satanlarına bakalım. Bugün İş, Garanti, Deniz, Osmanlı, Info, A1 Kapital ve Gedik'in aldığı gözüküyor. 529, 302, 122, 109, 90, 70, 51, 43 şeklinde bir tablo hakim. Satanda ise Ziraat, AK, Yapı Kredi, TEP, Şeker, Vakıf, Halk, Ata şeklinde bir tablo CW Enerji'de de var. Merak edenler için böyle bir bilgisel yapmak istedim bunun için arkadaşlar. Bunun da takası var ama bunun takasına çok bakmaya gerek yok çünkü bozdu tavanı. Evet bir de şeye bakalım burada. Şöyle. Bu arada buradan katılıp ben zaten açıklama kısmına arkadaşlar linki koyacağım grubun. Oradan katılabilirsiniz. Evet buradan bakalım. Şimdi arkadaşlar halka arz edildi. Bir tavan, iki tavan, üçüncü tavan da bozdu. CW Enerji, tamam mı? Bu grafiği. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şurası 108.60 ilk açılış destek noktası. Tamam mı? Yani kısacası 108 liranın altında merak eden arkadaşlar oluyor. Ne olur diyor. 108'in altında arkadaşlar daha da aşağı gitme ihtimali Yüksek bir ihtimal. Ancak buralarda kalırsa buralardan tepki alıp yükselme ihtimali de var. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Kısacası bu şekilde size bir analiz yapabilirim. Genelde teknik analiz yapanlar veya teknik analiz eğitim almış arkadaşlar bunu iyi bilir. Şurası işte kırmızı stop hatları 107,5'lar civarı. Tekrar arkadaşlar şu seviyelerin işte 110'ların üzerinde de tekrardan bir şu şekilde çizelim. Yukarı yönlü hareketlenmeler görebilir. Bunu da yeşil yapalım. Evet, bu şekilde. 110'un üzerinde yukarı yönlü hareketler görebilme ihtimali varken arkadaşlar 107.5'un altında da aşağı yönlü hareketler olabilir CW Enerji tarafında. Şimdiden hepinize bol bol kazançlar arkadaşlar. Umarım hepiniz için ne hayırlısıysa o olur. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.